Evet değerli arkadaşlarım, balık olmasa da keyiften vazgeçmiyoruz. Semaverimizde çayımızı demledik. Akşam üzeri serinlikte oturduk. Nasibimizi bekliyoruz. İnşallah biraz sonra zil sesleriyle koşuşturma başlayacak. Rastgele diyorum tüm avcı dostlarıma. Evet, akşam da burada kalacağım için değerli dostlarım, balıklarımı atmış olduğum oltaların olduğu yerleri yemlemek çok çok faydalı. Ben mısırla yemleme yapıyorum. Hayırlısı bakalım inşallah. Evet değerli arkadaşlar, yakalamış olduğum balıkları geri bırakıyorum. Bunlar küçük standartların altında. Evet, zilimiz de ötüyor. Gitti balığımız. 3 tane yakalamıştım normal boyutlarda. Bu biraz daha büyük. Yaklaşık 22-23 santim civarında. Bırakıyorum hepsini. Evet. Yine bu da küçüklerden birisi. Üçünü de bırakıyorum. Evet, şurada güzel bir hareket var. Hemen oraya doğru gidiyorum.